Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Bu sefer bir P V P turnuvası. Penguin ve Karayel T R. Evet evet hadi üç tur üzerinden atacaklar herhalde. Dedik hani bu coşkuyu da birlikte paylaşalım hesabı. İkisi de Blade, ikisi de bayağı sağlam zaten. Artı on iki silahlar vesaire. Ha, bu ne kadar uzun bir P V P olur ona bir bakacağız. yirmi beş K geldi abi oradan. Bir yatır, ikisi de aynı anda. Penguin önde vurdu. on üç K bir iki göm bir tane daha. Bak direkt geçti oradan Glaive'e. Zaten en büyük taktik olarak yatır batır var. Yani onun haricinde Glaive'le zaten Glaive Blade hem yatır batır hem de ittirme ile karşılık veriyorlar birbirlerine. Bir yandan da Whites'la Zero Pake mi abi? Siz niye V S atıyor? <laughs> Bırakın şunu çekeceğiz şu an. Bu uzun sürebilir mi? Uzun bir V S olacak gibi. Evet abi başladı. Kayıt yazalım. Sizce kim kazanır? Şöyle videonun başında yorum olarak da belirtebilirsiniz. Oy da yaparız böyle kim kazanmıştır diye. Ben kimden oyumu kullanıyorum onu birazdan söyleyeceğim. İkisinin karakterleri de birbirine çok eşit. Şöyle setlerine baktığımda silahları vesaire hepsinin on iki, hatta bir bottan da bir kontrol edelim. Şuradan yayınla. Penguin artı on bir. Seti artı on bir. Kalkanla Sword'u artı on iki arkadaşın Penguin'in. Keza Karayel'in de aynı şekil. Hepsi. Setleri de eşit. Silahlar dahil bütün setleri de eşit arkadaşların. Karakterler çok dengeli. Orada bir kritik gelirse yatır batırda o çok kıyak olur. Yani o belirleyici bir faktör olacaktır ya. Bir kritik lazım. Aksi takdirde zaten ikisi de Blade. Kalkanın vermiş olduğu blok olanı da var ki kalkanları da bayağı sağlam. Ben takla göremedim ya. Bir takla deneseniz. E, genelde paso yatır batır ve nuker atılıyor. Yani o kalkanlarla da birbirinize yatır batır kolay işletemezsiniz.
Hadi abi hadi hadi hadi. Şu an damage üstünlüğünü biraz Karayel aldı. Aynı zamanda takla skill'lerini kullanırsanız divizyon falan. Onların da zehirleri var. Burada bir yatır batır atacağım. Bir takla atacağım hemen. Derken Karayel bir sıfır. Orada iyi vurdu. Herhalde komple S T R değiller. Komple S T R değil mi? Çarlar. Ha, int. Int Blade. Ben komple S T R zannetmiştim. Derken ikinci tur başlıyor. Karayel'den bir yatır batır. Ardından hop. Abi oradan direkt hadi Piguin. Blok yedi Karayel. Güzel bir kritik. Karayel'den geliyor. Devamı gelecek mi? İkinci krit. Üçüncüsü olmadı. Piguin ve Karayel birbirlerini yatır batırla şu an ölçüyorlar. Karayel'den ikinci. Göm abi oradan. yirmi K Piguin'den o güzel bir şanstı. Direkt bir yatır batır kritiği daha Karayel'i yerlerde görebilirdik. Karayel'in affı yok. Paso yatır batır. Şu an ayrıyetten bufflar da basıldı. Piguin'den bir kritik bekliyoruz. Kritik gelmiyor. Zor. Yani setleri inanılmaz sağlam olduğu için. Setleri de denk ama karakterler int. Yani ufak kritiklerle bu maç döner. Piguin hamlelerine devam ediyor. Karayel'den güzel bir kritik. yirmi bir K bir tane. Orada yirmi bir K crit ve çift yatır batır Karayel'e kazandırıyor. Derken durum iki sıfıra geldi. Karayel'in üstünlüğü var. Acaba Penguin iki sıfırdan üç ikiye döndürecek mi maçı? Karayel'in orada yirmi K'lık bir kritiği var. Ki karakterler de Int Blade. Ya işin açıkçası ben Blade açtığım zaman komple bir Blade olarak düşündüğüm zaman o full S T R açardım işin açıkçası.
Derken Karayel'den yine yatır batır. Acaba kritik gelecek mi? on sekiz K görüyor. Piguin güzel blokladı atakları. Şu an Piguin de aynı şekilde yatır batır da. Ama Karayel blokları fazla. Piguin'den on dokuz K crit. Karayel inanılmaz bir blok attı ya şu an. Bayağı sağlam bloklarla. Güzel döndürebilirdi Piguin ama Karayel'in kalkan <laughs> yani paso blok yedirtiyor. on bir K derken yine blok. Ya Karayel vallahi genelde hep bloklardan kazandı. Derken otuz K bir damage. İki tarafta blok. Derken Karayel tekrar bir yatır batır. Piguin oradan dön. Piguin zor durumda. Blok geçmesi lazım. Abi kalkanın skill'lerini kullan. Of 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 of. Karayel yalnız kritiklerini bayağı bir yükseltti. yirmi beş K'la bir meteor ve durum üç sıfır Karayel lehine. Piguin'in şanssızlığı kritikallerin çok fazla gelmesi. Karayel son maçta çok fazla blok aldığı için damage olarak da çok fazla vuramadı Penguin. Yoksa setleri vesaire hepsinin eşit. Silahları da dahil. Ki karakterler de int. Derken güzel abi. Şu light şunu basacaksın ya. Shield reduce geliyor. Bicycle attack da veriyor üstüne. Karayel devam ediyor. Karayel dört sıfır. Karayel neler yapıyorsun kardeşim? Penguin buna karşılık şu an veremedi. Ya ben bir Penguin'den bir atak bekliyorum ya. Çevirirsin sen Penguin kardeşim hadi. Int Blade oluyor tabii ki yani üstüne bir de Nova vesaire. Biz Nova Blade yaptığımız zamanlar Istro'nu. Da ben yani komple bir S T R'den yana gider miydim? Burada S T R'ler daha iyi olacağı için S T R yapardım ama tabii ikisinin karakteri de çok sağlam. Derken Penguin'den hadi abicim bir yatır batır yirmi K yedi. Karayel şu an buff bastığı için Sunguard Shield.
Hemen ondan da bahsedelim. Hem block rate yüzdesini arttıran. Ya Wizard'ın demeyeceğim. Wizard'ın <laughs> diyecektim neredeyse. Artık o kadar çok Wizard oynadık. Blade'in özellikle bu defans buff'ları ciddi anlamda etkiliyor P V P'yi. Şu an keza ikisi de herhangi bir buff basmadı. Klasik buff'lar hariç. Hadi hadi Karayel diyeceğim. Ben Penguin'in tarafına mı geçeyim ya? Penguin buraya, yumruk havaya. Kullan abi kullan, orada Blade'in şu taklalarını da bir kullanın. Bir divizyon tutsa var ya, aklını alırsın onun. Karayel'in dört sıfır bir üstünlüğü var ama maşallah var. Paso çok fazla. Hani kalkan ne bileyim blok oranı yüzde yüz mü acaba? Penguin'e kıyasla daha çok blok sağladı kendine. Of of of. Karayel oradan yapmasın. Çünkü Glaive'in ayrında püskürtmesi. Şu an iki tarafta ayrıyetten kalkanın bufflarını kullanmıyor derken Penguin basmış. Block rate yüzde kırk sekiz arttırmayı kullanıyor. Karayel'de herhangi bir ona yönelik, keza Karayel'de aynı şekilde bastı. Penguin'in buff'ı bitti. Şu an Karayel'in o buff konusunda üstünlüğü var. Ya Pen-, Penguin'den şöyle Penguin'den bir bekliyorum atak ya. Hadi. Onun ittirmesine izin verme. Orada Lux diye bir blok geçse derken bastı. Penguin Shell'de de mi bastı? Bison Force. yüzde altmış, yüz altmış arttırma Reduce. Şu an bu varken biraz da tank gibi oldu. Ölme. O buff'la ölmezsin. Güzel blok. yirmi dört K vurdun. Abi oradan bir crit. Şu döndürmeden bir crit gelse Penguin alacak ya.
Şu an maçta Karayel dört sıfır üstünlüğü sağlamış durumda. Penguen geri dönmeye çalışıyor. Evet abi, yatır batırdan bir crit al. Crit nasıl alacaksın? Adamların kalkanları artı beş değil ki. Yani birbirlerine crit geçirmeleri çok sıkıntı. İkisinin silahları da çok hype. Karayel'den bir on dört K, on altı K, yedi, on. Uf, üstüne bir de döndürme. Bravo bravo. Tebrikler. Güzel V S oldu. Ya Penguin'in abi gelmedi crit ya. Karayel. Ulan ben Penguin'i tutuyordum. Karayel oradan biraz bağladı olayı ama olmadı. Yine de tebrik ediyorum iki tarafı da. Karayel daha şanslıydı. Hem çok fazla kendinde damage görmedi. Paso blok çünkü. Penguen ne kadar vursa da Karayel daha çok blok sağladı kendini. Üstüne de anlık skill'ler. Yani sürekli oynadıkları üç skill. Paso yatır batır. Ardından yatır batır tuttuğu anda adam vuruyor yatır batırı. Sonra kalkıyor geri. Tak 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 atıyorum iki üç. Tık.
Olsun, iki tarafında eline sağlık diyoruz. Güzel bir P V P yaşattılar bize. Penguin'in şanssızlığı vardı abi. Onun çok crit tutmadı. Benim gönlümde Penguin'den yanaydı o son dakikalarda. iki sıfır olduktan sonra dedim o oradan çevirir falan ama olmadı abi. Bir de karakterler int her ne kadar sağlam olsalar da herhangi bir şekilde yirmi beş K, otuz K bir crit dediğinde zaten ortalama otuz sekiz K gibi bir canınız oluyor. Keza bende de gördüğü gibi S T R'de. Ama maalesef ya Penguin biraz daha kritik tuttursa ve üstünde daha çok blok görse, yani damage'leri blokla absorbe etseydi tutabilirdi. Olabilirdi ama sağlık olsun. İki tarafın da gayet seti iyi. Karakterler eşit. Ama bazen de dediğimiz gibi karakterler eşit olsa da o damage esnasında karşı tarafın daha çok kritik çıkarması ve ardından da onu sen bloklayamadığında üstüne üstlük bir de intsin. Bir çekiyor babacım yirmi K crit. Üstüne de bir döndürme. Zaten otuz sekiz K canım var. Hemen ölmüş. S T R olsalar bu maç sonsuza kadar sürerdi. Ama S T R olmadıkları için kısa sürdü. Her iki tarafın da eline sağlık diyoruz. Bizim için güzel bir P V P oldu. Bakalım bir dahaki P V P videolarına da görüşmek üzere diyelim. Şimdilik kendinize iyi bakın.